Azerbaycan'ın milli kahramanı İBAD aramızda. Şimdi sizlerin şöyle kocaman alkışlarıyla kendilerinin sahneye teşriflerini arz ediyorum efendim. Hoş geldin Can Azerbaycan. Hoş geldiniz.
Sayın e, bakanlar, sayın abim, əzizim kardeşim Yalçın Bəy, sayın valilər, sayın millətimiz, analarımız, babalarımız, mən sizin hepinizi salamlayıram. Sizə Azərbaycandan qulaq do qucaq dolusu salamlar gətirmişəm. Mən bir qaziyəm, yəni savaşda savaşmış bir qaziyəm. Mən e, savaşdan danışmaq zorundayam. Yəni az da olsa bir qazi kimi savaşdan danışmaq zorundayam. Biz e, Qarabağda bütün Xristian dünyasına qarşı savaşırdıq. Yəni bilirəm ki, siz e, e, düşünərsiniz ki, Qarabağ niyə getdi? Amma siz düşünməlisiniz ki, biz Qarabağ getdisə də Azərbaycanın səksən faizini qanımızı, canımızı qoyub saxladıq. Bütün, bütün Xristian dünyasının gücü var idi ermənilərin arkasında. Yəni biz tək e, ermənilərə qarşı savaşmırıq, bütün dünyaya qarşı savaşırıq. Bizə heç bir yerdən, heç bir e, Türk dilli devlətlərdən kömək yapılmadı. Bunu zoram deməyə. Yəni zor qaldım bunu sizə söz, söz, söyləməyə. Amma biz son damla kanımıza kimi Rusiyadan yenicə ayrılmış bir dövlət, heç nəyimiz yox, silah yox, sursat yox, geyim yox, əpbək yemək yox. Amma son damla qanımıza kimi durduq, savaşdıq. E, bütün e, xristianların niyyəti, məqsədi Bakını almaq, e, petrola sahip çıxmaq idi. Amma biz onu son damla qanımıza, qanımıza kimi dayandıq, onu qoruduq, saxladıq. Düşmənlər bizə Türk deyə bizlə savaşırdılar. Yəni Azəri deyə yox, Türk deyə bizlə savaşırdılar. Biz də biz də Türk olaraq arkamıza baxıb, arkamızda böyük Türk'ü görüb yəni savaşırdıq. Mənim bir sözüm var, e, Türk mənəm, Türk mənim canımdır, damarlarda axan qanımdır, qoy qanım axsın Türk'ün yolunda, nə xoşdur ölmək vətən yolunda.
Vətən yolunda ölənlər ölmürlər. Çünki vətən ölmür, vətən daimi var. Mən arzu edirəm ki, Türk dünyası, Türk milləti bir olsunlar. Tək-tək bizi yeyərlər, amma bir olsaq heç kim bizə yaxın duramaz. Çox sağ olun, sizi salamlayıram. Yəni çox mən konuşmuram. Mən hər zaman söyləmişəm ki, mən savaşmağı öyrəndim, konuşmağı yox. Sağ olun, çox sağ olun.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanımız Sayın Yalçın Topçu'yu sahneye teşriflerini arz ediyorum efendim.
İbad kardeşim, sen savaşmayı biz de konuşmayı ha? İbad'dan biraz bahsetmek istiyorum sözlerime başlamadan. Rahmetli Hasan Celal Güzel vardı. Hatırladınız mı? Allah rahmet etsin, evet. Bu milletin yetiştirdiği çok önemli bir devlet adamıydı ve bir dava adamıydı. İbad kardeşimle bizim tanışmamıza o vesile oldu. O İbad'la ilgili yazdığı kitapta şunu söylüyor kitabın başında İrfan Başkan. Türk dünyasının kahraman evladı diyor İbad Hüseyinli. Kitabın adı bu. Ben dedim ki abi oraya bir şey eklemek lazım beraber hacdayken. Ne ekleyeceğim işin dedi. Türk İslam dünyasının kahraman evladı İbad Hüseyinli. Evet, İbad öyle. İbad'ın dediği gibi Karabağ'da sadece karşımızda Ermeni yoktu. Hocalı'da on üç yaşındaki kız çocuğunu ne kadar canlı kalabilir diri diri yüzülürse diye soyan, yüzen, derisini yüzen ve arkasında İbad'ın ifadesiyle Çanakkale'de karşımızda olanların bir tamamı vardı. Asala terör örgütü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de başına belaydı biliyorsunuz. Geçmişte elçilerimize suikast yapıyorlardı. İşte o terör örgütünün en önemlilerinden birisi Melkonyan, Allah İbad'a nasip etti. Hem Müslümanların hem Türklerin intikamını almayı Allah İbad'a nasip etti. Bana Azerbaycan'da tarih kurumu başında Yakup Müellim diye çok değerli bir profesör, bilim adamı var. Hayatını Türk dünyasının ortak tarihine vakfetmiş bir insan. İbad'ın o hadisesini bana anlattı o. Şimdi burada dikkat ettiyseniz konuşma güçlüğü çekti. Bu geçtiğimiz senelerde Azerbaycan, Ağdam, Çemenli'ye Ermeniler sivil yerleşim bölgelerine, köylere bomba attı biliyorsunuz. Ben o zaman Azerbaycan'daydım.
Dedim ki gideyim oraya, o şehitlerimizin yanına gideyim. Yani evlerine gideyim, gelmişiz ta şuraya kadar. Şeki'yi, Azerbaycan'da Şeki diye bir reyon var, il gibi. Ve bizim medeniyet beşiğimiz olan bir yer o Şeki. İnşallah hepiniz gider gezersiniz oraları. Fakat oranın bakanları falan dediler ki olmaz. Yani siz resmi bir sıfat taşıyorsunuz. Oraya giderseniz sıkıntı olur, o olur, bu olur. Aklıma İBAD geldi. Dedim ki kardeşim ben oraya gitmek istiyorum. Ne yapabiliriz? Ben gelirim abi dedi. Ben sanıyorum ki Seydikemer'le burası kadar. Meğerim beş saat. Bakü ile Şeki arası beş saat. İBAD sabah namazına doğru geldi. Bir yağmur, bir çamur. Çıktık beraber. Oradan da Ağdam beş saat. Geldik Çemenli'ye. O atılan bombalarla tarlada çalışan iki ihtiyarımız şehit olmuş. Bir ana iki çocuk. Beş dakika evvel komşuya geç, geçmişler. Eğer beş dakika sonra geçseler atılan bombanın şarapnelleri, bizim buradaki bir bahçelerde demir kapıları var. Delik deşik olmuş. Gittik onları ziyaret ettik. Oradan geldik rahmetli Haydar Aliyev'in, Elçi Bey'den sonra rahmetli Haydar Aliyev'in gidip dolaştığı siperleri gördük. Ermeni siperleri ile bizim siperler arasında çok kısa bir mesafe var. Orada güzel bir adet var. Şehit olanlar, yaralananlar, gazilerle alakalı orayı çeviriyorlar. Bayrak asıyorlar oraya. Bir de oraya kitabe yazıyorlar. İBAD'la alakalı da yapmışlar. İBAD o Melkonyan hadisesinden sonra Ermeni istihbaratı tarafından pusuya düşürtülüyor. E, cipinin geçtiği yerde mayın patlatılıyor. İBAD'ın yanındaki timindeki birkaç arkadaş şehit oluyor. Ama İBAD da çok ciddi yaralanıyor. Hem başından hem vücudunun muhtelif yerlerinden. Mehmet Sağlam Bey Azerbaycan'a gittiği zaman getiriyor İBAD'ı İstanbul'a. İstanbul'da epey bir tedavi, yani senelere varan tedavi. Sonra Hasan Celal Güzel, sonra biz. Neticede orada esas olan şu, tabii oradaki basın bizim basınımız gibi çok milli. İBAD'ın o yükselti dedikleri yerde işte anlatılıyor hikaye. İşte bayrak madalyası sahibi İbad Hüseyinli. İşte bayrak madalyası sahibi İbad Hüseyin'in kanı burada döküldü. Şehitlerin işte kanları burada diye yazılıyor. Basın mensupları çok duygulandı.
Ben de baktım, şeylerin siperleri orası. Dedim ki hiç üzülmeyin. Bir gün gelecek inşallah. Oradan buranın resmini çekeceksiniz. Türkiye'den birisi geldi, böyle dedi diyeceksiniz. İnşallah o gün gelecek. Şuşa'da, Şuşa'da Molla Fenah Vakıf'ın mezarının başında İbad kardeşim inşallah. Elimize harı bülbülleri Çidir Ovası'ndan toplayarak inşallah Molla Penah Vakıf'ın mezarı kabri başına gideceğiz. İnşallah o üç renkli bayrağın altında Karabağ'da inşallah Azerbaycan, yaşa sen Azerbaycan diye milli marşımızı